Hello. Bugün sizinle Viyana'ya <laughs> gidiyoruz. Şu an Birmingham'dayım, İngiltere'de. yirmi dört saatlik bir yolculuk olacak. yirmi saatlik bir yolculuk olacak muhtemelen. Evet, başlıyoruz. Şu an Londra'dayım. Ee, Victoria Coach Station'dayım. Evet, burada bir süre bekleyeceğim. Sonra işte havaalanına gideceğim. Bir keşif yapıp devam edeceğim çekimime. Şu an hiç fikrim yok çünkü nerede olduğumla alakalı. Hızlı outfit check. <laughs> Abi geldim şimdi check-in için bekliyorum ama hiç kolay bir yolculuk olmuyor. Saat şu an altı falan. Biraz zorlanıyorum. Azıcık. Merhaba da.
Merhaba.
<laughs> Viyana'daki hostumuz.
Evet, hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs>
Bu da manzaramız. Şimdi çıktık, bir event'e gidiyoruz. Ne eventine gidiyoruz?
Ee, üniversite partisine gidiyoruz.
Ama farklı bir şey de var yani, böyle standlar, bir şeyler bir şeyler falan.
Aynen. Öyle şeyler işte.
Öyle bir şeye gidiyoruz. Tren bekliyoruz. Abi sıra çok kalabalık olduğu için altı tane gin tonic aldık ve merdivenlerde oturuyoruz literally. Cheers.
Falan diyor. İşte Almancadan aldım yani falan. Neyse. Sonra bunu söyle. Olmadı ya bu.
Ya galiba <laughs> olmadı ya. Ha, bugün şehri geziyoruz. İnşallah. Şu an opera binasının oradayız. Böyle gezeceğiz hepsini. Şu an sıra bekliyoruz. <laughs> Şinitzel yemek için. <laughs> Şaka gibi abi. Ama tatlı.
Arkadaşlar şu anda
Neresi burası anlat bakayım.
M Q'dayız.
Biraz kültürel. <laughs> Ya bu müzelerin ortasında böyle oturma yerleri olan bir yer.
<laughs>
Aynen. Artık Fatih de bizimle. <laughs> Vlogun yeni üyesi. Dön. Abi, şu an merkeze geldik. Tekrardan merhabalar. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Ezgi Viyana'da online.
<laughs> Şu an şehir merkezinden trenden indik. Club'a yürüyoruz. Nereye gidiyoruz hiç fikrim yok.
Foga'ya gidiyoruz.
Ne?
Avusturya'nın en iyi klubı
Fo Foga.
Foga.
Foga. Saat kaç?
beş.
Dürüm döner. Şimdi kalktık. Bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Şu an Buz Sarayı'na.
Burada yürüyüş falan yapacağız. Bugün her yer kapalı olduğu için pazar günü. Ve tramvay bekliyoruz.
<laughs> Diye arkada.
Şöyle buradan take away bir şeyler aldık. Kendi portakal suyunu falan sıkıyorsun. Böyle. Şu an e, Viyana Havaalanı'ndayım. Gate infomu bekliyorum. O sırada da küçük bir özet geçeyim dedim. Uçağım saat yedi yirmi beşte. İşte dört çeyrekte çıktım. Türk bir taksiyle <laughs> geldim. Faruk Taksi diye onu ayarlamıştık. otuz beş euro verdim. Ama başka şansım yoktu çünkü trenler beşte açılıyordu.
Onun dışında özet geçecek olursam bu trip bana total olarak yani Viyana uçak biletleri altmış euroya geldi gidiş ve dönüş olarak ve işte Birmingham'dan İngiltere'ye değiştirdiğim vasıtalar gidiş dönüş olarak yani totalde seksen pound, doksan pound falan verdim. Onun dışında yani İngiltere ile karşılaştırmam gerekirse club girişleri hemen hemen aynı. Yani biz genelde Birmingham'da yedi pound veriyoruz. Londra'da bu yani otuz beşe kadar çıkabiliyor. Viyana'da da yaklaşık on beş civarında. İşte içecekler de beş altı euro civarında. Çok pahalı bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak ulaşımı kolay bir şehir. Yani tren biletleri iki buçuk. Eğer hani bir günlük alırsan yedi buçuk falan oluyor. Yani onun totalde otuz beş euro falan vermişimdir. dört gün kaldım yani neredeyse beş gün. Ee, ve asla yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani çok fazla gezilecek yer vardı. Çok fazla yapılacak şey vardı. Ama hani bizim vaktimiz yetmedi. Çünkü bir günde çok sisli ve çok yağışlıydı yani. Evden çıkamadık o yüzden. Ama onun dışında yani kesinlikle gidilmesi ve görülmesi gereken bir yer. Ben en çok zorlandığım nokta yani çoğu yerde e, İngilizce yazı yazmıyor. Yani tren istasyonlarında, e, tramvayda ya da gidilecek yerlerde İngilizce yazı yazmıyor. Sadece mesela şehir merkezinde bir iki yerde ve bu en son gittiğimiz sarayın bahçesindeki kafede İngilizce yazı vardı sadece. Onun dışında hiçbir yerde yazmıyor. Çok keyifli bir yer. İngiltere'ye kıyasla çok sıcaktı. Genelde sweatshirtle gezdik yani geceleri hariç. Şimdi otobüse bindim. Londra'dayım. Buradan işte main station'a gideceğim. Oradan da Birmingham'a aktarmam var. Sonra da derse yetişeceğim. Arkadaşlar evimdeyim. <laughs> Derse yetişemedim. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı bırakabilirsiniz ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Öpüyorum.